Kızım size emanet. Sakın onu yalnız, yalnız bırakmayın. Annesiz olduğunu hissetmeyin. Ona annesizliği hissettirmeyin. Tamam. Merak et, çabuk doktoru çağır, çabuk, çabuk. Doktor, doktor çağır hemen. Ya doktor nerede hadi?
Aşkım aç gözlerini hadi Songül. Songül bir tanem hadi uyan. Songül.
Boşaltın odayı.
Tamam tamam karışmıyoruz lütfen yardım edin hadi uyandırın onu lütfen çabuk.
Hemşirem solunuma bak.
Doktor bey tansiyon ikiye düşmüş.
İki miligram hemen.
Songül uyan hadi, Songül uyan hadi.
İğneye gerek kalmadı.
Songül bir tanem hadi uyan ne olur Songül. Uyuyor şu anda değil mi? Ha?
Üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun Songül? Songül! Songül aç gözünü. Songül? Ha, hayır ya. Songül! Songül aç gözlerini Songül! Aç gözünü kardeşim ne olur, aç gözünü ne olur. Songül! Songül uyan! Songül uyan!
Serkan ne olur uyansın, Serkan ne olur.
Çkimire do giçki taskuli.